Kaan Bey, gayrimenkul geliştiricileri kentsel dönüşüm yaparken mağduriyeti nasıl ortadan kaldırırlar?
Vallahi aslında konuşarak ortadan kaldırabilirler. Burada hani e, kentsel dönüşüm tarafında birçok sıkıntılar yaşanıyor ve yaşanmaya da devam edilecek e, gibi gözüküyor. Yasa tarafında bir takım eksiklikler olduğunu düşünüyoruz. Zaten bakanlık da bu eksikleri görüyor. Dolayısıyla yeni e, bir takım yönetmeliklerle ve eklemelerle yasa tarafını geliştirmeye çalışıyor. Fakat diğer tarafta hem müteahhit tarafında hem de e, hak sahipleri tarafında her iki tarafın da birbiriyle temas etmesi birinci öncelik diye düşünüyorum. Yani bir mağduriyet olmaması için yani tarafların birbirini dinlemesi, birbirinin isteklerine ve birbirlerinin ihtiyaçlarına çözüm bulması gerekiyor. Biz mesela Piyalepaşa'da, İstanbul'da bunu yapıyoruz. Ben yaklaşık iki senedir bir grup arkadaşımla birlikte kapı kapı dolaşıyoruz, sohbet ediyoruz, onlarca kere müzakere ediyoruz, projeyi anlatıyoruz, onların ihtiyaçlarını dinliyoruz ve onların ihtiyaçlarına uygun çözümler bulmaya çalışıyoruz. Burada da standart bir şeyin üzerinde gidemiyorsunuz. Yani bir apartmanda bile oturan herkesin farklı bir bakış açısı, farklı bir isteği ve farklı bir beklentisi olabiliyor. Siz bunlara bir çözüm bulabildiğiniz sürece de başarılı oluyorsunuz zaten. Biz de şu anda mesela iki yüz elli altı tane e, hak sahibiyle görüşmüşüz e, ve hani yüzde doksan dokuz oranında bir başarı elde etmişiz. Bunun e, yegane sebebi de bu. Yani komünikasyon, konuşma ve hani bir çözüm üretmek. Bizlerin görevi aslında bu çözümleri üretmek. Sonuçta sektörü biliyoruz, yapıyı biliyoruz, e, konutu biliyoruz, e, inşaatı biliyoruz. Bunu iyi anlatabilmemiz lazım hak sahiplerine. Onların da tabii e, dinlemeleri lazım, makul isteklerde bulunmaları lazım. Her iki taraf da bunu yaptığında bence başarılı e, bir kentsel dönüşümün yapılmamasına imkan yok.